Ben otuz yaşındayım. Berlin'de yaşıyorum. Koç Üniversitesi'nden mezun oldum. otuz yaşında bebeğimi kucağıma aldım. Sizlere bu kanalda hamileliğimle ilgili, hamilelik öncesi yaşadıklarımla ilgili ve hamilelik sonrası Atlas'la birlikte yaşadığım deneyimi aslında aktarmak istiyorum. Herkese merhaba, kanalıma hoş gelmediniz. Ben sizin evlerinize ya da her nerede izliyorsanız şu an bu videoyu izlediğiniz yere hoş buldum. Ben Sinem Yay. YouTube'da aslında yeni değilim. Eşimle birlikte birkaç video deneyimimiz olmuştu. Daha sonra kendime neden sen kendi kanalını açmıyorsun ve bebeğinle yaşadığın hikayeleri kendi kanalından anlatmıyorsun diye bir soru sordum. Evet anneciğim. Artık benim konuğum Atlas olacak zaman zaman. Sizlere bu kanalda hamileliğimle ilgili, hamilelik öncesi yaşadıklarımla ilgili ve hamilelik sonrası Atlas'la birlikte yaşadığım deneyimi aslında aktarmak istiyorum. Hiçbir alanda uzman değilim. Sadece yaşadığım e, anılarımı, tecrübelerimi sizlerle paylaşarak bu deneyimlere sizlerin de ortak olmasını istiyorum. Atlas sıkıldı. Atlas biraz babaya gitsin, biz devam edelim. Dediğim gibi aslında bu kanalda daha çok kendi deneyimlerimden bahsedeceğim sizlere. Ben bilginin ve mutluluğun paylaştıkça çoğaldığına inanır ve sevinirim. Bu nedenle aslında bu kanalı kurdum. Ee, bazen hüzünlerimi de anlatabilirim. Bunlar da azalsın diye sizinle hüzünlerimi paylaşabilirim. Ben bu tarz videoları izlerken hamileliğimde ve daha sonrasında gerçekten çok mutlu olmuştum. Sizler de hamilelikte uykunuz kaçtığında ya da çocuğunuzu emzirirken uykunuz kaçtığında veya sonrasında benim videolarımı izleyerek keyif alırsanız çok memnun olurum. Şu anda Berlin'de yaşamaktayım bahsettiğim gibi. Anılarımı yani ya da tecrübelerimi hem Almanya odaklı hem de Türkiye odaklı sizlere anlatıyor olacağım. İçeriklerim değişebilir ama daha çok bebek ve hamilelik üzerine konuşacağım. Ve hatta e, köpekli bir hayatım olduğu için de köpeklerden de bol bol köpek bebek iletişimlerinden ya da köpek hamile iletişimlerinden de size bol bol bahsedebilirim. Tabii ki konular çokça değişebilir ama belirttiğim gibi odağım daha çok e, sizi neşelendirmek, bilgilendirmek, tecrübelerimi anlatmak için hamilelik ve bebek üzerine olacak. Yurt dışında anne olmak nasıl bir duygu? Yurt dışında bu duyguyu tatmak, hiç bilmediğim bir yerde bu deneyimleri yaşamak, bunun avantajları, dezavantajları neler? Bunlardan da çokça bahsediyor olacağım sizlere. Sizler de kendi içinizden birini takip etmek, belki kendinize ayna tutmak istiyorsanız kanalıma abone olun lütfen.
Ben anladım. Güzel bir şeyler yapacaksın yani sanırım. Peki hep yalnız mı çekeceksin videoları?
Ah, nereden geldi sen? <laughs> Yani seni dış ses olarak kullanabilirim.
Dolaşıyorduk Atlas'la.
Atlas bebeğimi tabii ki videolarda e, konuk edebilirim. Balımı konuk edebilirim.
Yani ben aslında bu süreçte özellikle senin hamilelik sürecinde erkek gözünden de bir şeyler anlatmak isteyebilirim belki.
Evet evet, babalar konuk alabiliriz.
Babalar nasıl çıldırıyordu?
<laughs>
Hoş geldin o zaman YouTube ailesine.
Hoş buldum.
Ben diğer insanlar adına sana hoş geldin diyeyim.
Teşekkürler canım benim. Diğer videolarımı, Almanya ile ilgili falan videolarımızı merak ediyorsanız Sertaç'ı da takip etmeyi unutmayın.
Ah çok teşekkür ederim. Çok naziksin.
O zaman sabırsızlıkla videolarını bekliyoruz.
Ben de sabırsızlıkla çekip buraya yüklemeyi bekliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.